Arkadaşlar selamlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlar. otuz kişiyle otuz bir kişiyle devam hocam. Pompalıyı bulduk. Var mı meraklısı? Hocam herkes mi içeri gitti ya? Herkes mi içeri gitti ya? Şu dışarıdakini yakalayalım. Hocam onu... Aa bak. Benim kilimi çaldın. En büyük hatayı yaptın, haberin olsun. Lan mermi bitti.
En büyük hatayı yaptın, haberin olsun.
Öyle bir şey yok. Öyle bir kaçma stili yok kardeşim. Önümde var. Önüm kalabalık bu arada. Bu arada ben pompalı hiç oynayamam ha. Haberiniz olsun. Yani kör olabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Sonra abi eline niye alıyorsun filan demeyin yani pompalıyı. Hocam ne oldu, adamlar bir yana bitti. Yan tarafımız var. Oo bunlar kalabalık kalabalık. Hocam sanki yukarıdan bana birisi ateş etti gelme, gibime geldi ama M yirmi dörtte. Aha gelmiş. Geldiyse hoş gelmiş kardeş. Gelene karşılarız. Pusmadın değil mi? Bak pusmayın, sinirlerim bozuluyor zaten. Ses yok. Hocam sanki pusmuş gibime geldi ama. Baksana yukarısı var. Yukarıya mı kaçtı bu ya? Kardeşim. Adamın başında bekliyorsun bir de he. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif. Adamı vurmuş başında bekliyor. Böyle bir şey yok ya. Oğlum ta ben oradan buraya geldim. Siz nasıl oluyor bu iş? Yani ben anlamadım. Adam burada yakında değil miydi abi? Ben kulaklığı bugün tersten mi taktım? Hocam birbirlerini vurdular. Birbirlerini vurdular. Niye vurdun oğlum? Niye niye? Adamı niye vurdun oğlum? <laughs> Hocam ben dedim pompalıyı kullanamam diye. Allah hiç laf yapmayın yani. Ama dursun ya. Bu elimde pompalı olsun istiyorum. Hocam hiç ortayla uğraşmıyorum. Ortadan bir cacık vermiyor. Ben hemen buradan gidiyorum abi. Hocam alan kötü yani. Etkinliğe doğru atlayayım dedim ama etkinliğe gidemedim. Aha bagili lan. Lan bagili. Şuradan araba almam lazım benim. Lan bagili gel. Gel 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 gel.
Bekle lan, ecelin geliyor.
Hocam ortayı beklemedim. A V M vermiyor zaten. Ha? Hocam atamadım spreyi. Vuramadım. Başaramadım. Oğlum bir canım kaldı lan. Az önce bir maça girme, adam bana Toki'den şey atmaya çalışıyordu. Neydi onun ismi? İ B S onlar bitti hocam. Sağdan beni vurmaya çalışan var. O kim? Aha. Tepe bug'ı var ya. yedi öldü. Çok güzel hocam. Kardeşim sakin olur musun?
Oğlum sakin ol lan.
Canı bir ya. Hocam bir tane ileride vardı. O nereye gitti? Geri mi kaçtı?
Hocam bir tane ileride vardı. Ben üç gördüm bunları yani eminim. Bak bu var ya kaldırmaya gitti ben size söyleyeyim. Net eminim ya. Kaldırmaya gitti. Ben şundan mermilerini alıp hemen oraya gideceğim. Ha, bunların bagisini vurduğu için düşmüş lan. Ben diyorum bunlar niye durdular? Yani büyük ihtimal kaldırmaya kaçtı o. Hemen oraya yetişmemiz lazım. Bak gider mi? Gitmeye hiç niyeti yok ama biraz böyle bir yaklaşırsak oraya iyi olur ya. Ya eminim ya. üç gördüm gibime geldi ama hocam bilmiyorum. Bunları lootlayacağım ya. Mermi az abi. otuz sekiz mermiyle ne yapacağız? D B S var diğer silah. Bu tarafa doğru bir gidelim ya. Şu arabayı alalım. Bu bagiden bir çocuk olmaz. Hocam onları yakalarsak çok güzel olur. Onlar dörtlü takım büyük ihtimal. Var mı kimse? Var. Bak gördün mü? Kaldırmış. Hocam şimdi oraya nasıl deleceğiz? Bombam var mı? Var. Şimdi yapacak bir şey yok hocam. Bombayla oynayacağız bunlara. Oo hocam bunlar kalabalık ya. üç kişi. Of şunu bir vuralım. Lan ölsene. Biri gitti. Hocam yakından D B S oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Şunu bir yakalım. Diğeri de geldi bu arada. Evin arkasına bir tane atayım. Ha kaldırdı. Hapı yuttuk ya. Sisliyken şu eve geçelim. O da oraya girdi. Çok güzel. Lan kaç. Hocam ben D B S iyi oynayamam ki ya. Vallahi iyi oynayamıyorum diyorum ama oynuyorum ha. Bir tutuştum ya arkadaşlar, sessizleştim. <laughs> Bir kaldı. Heh. Mermi ver, mermi ver. Hocam ben pompaya çok alışkın değilim ya. Ama sevdim yani, haberiniz olsun. Bunlardan bir kaldı hocam. Bak yine bitiremedim bunları ha. Ben size söyleyeyim. Bak yine bitmedi bu takım. Demin de bitmemişti. Yine mi kaldırdı lan acaba? Yok hocam bunların diğer adamı başka yerde demek ki ya. Bunlar oğlum nasıl takımsınız lan siz? Biriniz orada, biriniz burada. Hocam biz buradan artık gidelim. üç aldık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam onu üç aldık ya. Bir kişi kaldı. Neyse devam edelim hocam. Oo prison dolu hocam. Bir bırakın da gidelim ya. Bu ne lan? Uçak buradan başlıyor. Herkes buraya geliyor ya. Bir gidelim, gidelim mi? Loot alalım kardeşim. Bizi bir salın. Ben yukarı loot yapmadım mı ya? Yaptım. Bak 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 bak. Seni hınzır. Yapma. Beni arada bırakmayın. Ne yapıyorsun Arap? Yapma ya. Of aşağı niye düştüm ya? Hocam aşağı düşmem çok iyi olacaktı. Bir de D B S'li var yukarıda. Umut aşağı düştü mü lan? Neyse geri çıkarız buradan. Al arabamı aldı gitti. Hocam o kaldırmaya koşacak. Bak bana hadi. Hadi oynayalım. Hocam bence kaldırmaya gidecek ya o. Buradan çıkabilir miyiz oraya bizi vurmadan? Sanmıyorum ama burası da kabak gibi açık abi. Geri doğru oynayalım. D B'si var onda çok sıkıntı ha. Bugün bir işim aksi gidiyor. Sabah da erken kalktım zaten. Hep işim bugün aksi gidiyor ya. Zaten erken kalkacaktım da. Arkadaşlar şimdi ben haftayı çalıştığım için videoları pazar günü çekiyorum. Bir haftalık ki hani siz videosuz kalmayın. O yüzden bir like attınız. Hocam çok oyaladı bunlar bizi ya. Bu adam ne yaptı abi? Pustu ya. Abi pusan adam var ya, nefret ediyorum ya. Yok bu adam pustu. Lan aşağı mı düştü lan bu Kamil acaba?
Bir şeyler atmış buraya. Yok hocam bu, bu ne oldu bu adama? Vallahi anlamadım ha. Ya aşağı atladı bu. Büyük ihtimal aşağı atladı ya. Ya da arabayı bırakıp koştu. Şöyle bir tepeden bir bakayım. Giderse kaldırmaya gider arkadaşlar. Bu kaldıracak adamını. İzin verir miyiz? Vermeyiz tabii ki. Şuradan bir bakayım. Görürüm buradan ne ki. Ama aşağıdaysa da görürüz. Düşüp öldü mü acaba lan? Anlamadım ki ya. Hocam gözüken kimse yok. Aha oraya gitmiş bak. D P'li ya. D P'li olan oydu. Sen nasıl bir çocuksun ya? Ta buradan arabasız mı koştun oraya kadar? Aferin sana. Hocam arkadaşını kaldırmış. Aa bagisi varmış ondan. Hadi kardeşim oynayalım hadi. Hocam lootum az ya. Bunlarla çok çatışmak istemiyorum ama. Hadi abi gösterin. Birini daha eksilttik bunların ama bunlar hayatta raşlamaz ya. Hocam ben gidip bir tık loot yapacağım ya. En azından markete gideyim loot alayım ya. Çok az abi. En azından mermi sto yapsam yeter. Hocam o nasıl bana o kadar arası verdi? Üstüme oynadı. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle pusacak beni vuracaksın ha. Öyle mi? Öyle bir adalet yok kardeşim. Varsa öyle bir delikanlı o da biziz zaten. Tepeye alacağım arkadaşlar. Bunlar nasıl oynayacaklar? Tepeden daha rahat görürüm. Tam pusucular ya. Oğlum ne yılan adamsınız ya. Buradan temiz görürüm. Ha bak gelmiş gördün mü? Oğlum siz var ya. Canımızı dolduralım. Mermim de az arkadaşlar. Şimdi çatışacağım. Mermim de az. Bak mermi sıkıntım var ya. Bunları salsam daha iyi. Bir marketten mermi çeksem daha iyi olacak. Bir de almak istiyorum ama gösterin ya. Bak yine kaldırması var. Hocam ye. Ye artık. Bak yemiyor ya. Şuraya bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir daha düşürdüm. Bak ya. Hocam kaç kişi olduğunu bilsem oynayacağım ama kaç kişi olduğunu bilmiyorum ya bunların. Bu kadar durursak burada öyle olacak. Aha. Nereye kaçtın lan? <laughs> Ayrı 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 gezerseniz öyle olur hocam. Arkadaşlar bu tekrar kaldırmaya gidecek. Tamam mı? Ben gidip mermi alacağım ya. Çok oyalandık abi bu adamlarla ya. Pusucu adamlarla uğraştım böyle işte. Bunlarla hiç uğraşmayacaksın abi. Bak adam gitmiş ta nereden çalmış bana gördün mü? Pusucu adamlarla uğraşmayacaksın. O tekrar kaldırsın abi biz gidelim. Ha bagisi burada lan. Almış mı yok. Bagi değişmiş büyük ihtimal. Aynen hocam bagi değişmiş. Büyük ihtimal alana oynayacak ya da markettedir. Markete bakalım bir. Oo. Aha bagi de burada. O fişek var lan burada. Almamışlar. Bak bekliyor orada görüyor musun?
Ne oldu onun sana? Hocam az daha ölüyordum. Adama ping girdi herhalde.
Lan kamera gitmiş.
Ya hocam yarım saatte bir, bir kamera kapanıyor ya. İnşallah var ya çok uzun zamandır kapamamış. De- yeni kamera aldım canlar. Hani görüntü kalitesi daha iyi olsun sizin için ama. Of ölüyorduk az daha ya. Vallahi ölüyorduk. Ya bu D B S arkadaşlar ben çok iyi oynayamıyorum. Ama alışacağım. Çünkü hep ben pompalı yiyorum abi. Neyse. Hocam iki tane fişeğim var. Gidiyorum yapıştırıyorum fişekleri. Oo hocam araba geldi. Kardeş iyi bomba atarım. Bir kişiydi galiba ya. Abi bize araba lazım. Şöyle arabayı alalım. Hocam fişeği burada mı atsaydım ya? Yo şu lootuna bakalım. Yüksek bir yere atalım abi. on dokuz kilimiz var. Maç ne kadar heyecanlı bir maçtı ya. Vallahi imkansız başardık ha, ben size söyleyeyim. Ha bagil lan. Hocam dur. Dursana bagili. Durdu mu? Yok. Durursa var ya kabak gibi açıktaydı ha, ben size söyleyeyim. İki mermiye bizi lobi. Yok o hızını bayağı iyi almış arkadaşlar. Ben durmam abi dedi. Kimse bana sıkmasın. Beni kimse durduramaz diyor. Kamera inşallah çok uzun zamandır kapalı değildir ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Arkadaşlar her yarım saatte bir kapanıyor. Ben bunun bir ayarını bulamadım. Biliyorsanız söyleyin. Durdular. Ay bana başkası vurdu hocam. Bana uzaktan birisi vurdu. Alakasız biri vurdu bana. Tamam kilimizi aldık. Bana şeyden etkinlik alanından biri vurdu. Of. Aha. Ya oğlum niye durdun orada ya? Hocam kaçmamız lazım. Buran direkt topuk abi. Lan bin. Bak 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 bak. Ulan herkes mi bana be? Herkes mi bana be? Onu da alacağız. Sıkıntı yok. Bunları atmıştı bana. Bagili'yi gördüm. Aa raşlamışlar bana. Ya tepe bug'ından yemedi mermileri. O onda M yirmi dört var. O işi geç kardeş. O işi geçeceksin kardeşim. Biz enayi miyiz oğlum? M yirmi dörtte M dört sıkmaya enayi miyiz oğlum? Siz bizi mal mı sandınız lan? O kadar da değil yani. Az kill topladık bu el ya. Neyse şu fişekleri bir atalım abi. Bunu da yapıştır. Soğanı bir karıştıralım. Çatıya bir çıkalım. Pikniği de düz ovada ağlarsın. Ha. Hocam bir delikanlı beni raşladı. İş sıkıntı. Kardeşim niye aç gözlük yapıyorsun ki? Maç bitmiş. İki tane fişek atmışım. Bırakın ben alayım temiz temiz. Yiyeyim yani o dropları. Ne olmuş yani? Oğlum bomba içinde... Aha biri daha geliyor. Hocam bomba içinde patladı ya. Hop. Oy. Aynen aynen. Yaptın o sporu. Gördün mü adam yaptığını bana? <laughs> Helal olsun bana loot getirdi. Adamsın. Aa hocam. Ben de A W M istiyordum. Ne güzel ne güzel. Şimdi bana bir göster bakalım kardeşim.
Niye göstermedin? Hiç olmadı bu. Hocam şu Groza'yı çekeceğiz mecburen. Yapacak hiçbir şey yok. Mermimiz yok. Şimdi şu drop'u alalım. Şunun arabasını da alalım. Arabayla alana oynayacağız abi. Alan oynamazsak işimiz sıkıntı. Bu araba bizi alana götürür. Hocam son kişiler mi bunlar acaba? Ben anlamadım ki. Bunu görebilir miyiz buradan? O da arabasını da bıraktı bu arada. Ha. Bunu görebilirsek iyi olur. Ay adam nereye gitti? Yok. Aha. Ya yapma ya. Hocam ben buradayım. Nasıl yiyorum? Oğlum kayanın arkasındayım ya. Nasıl yedim? Hocam yirmi üç kill, üç bin yedi yüz on üç hasarım var. Gayet güzel maçtı abi bak. Gördünüz. Ben o kayanın arkasında nasıl hasar yedim abi? Oyunun bug'ları işte bitmiyor ki. Beni soldaki vurmadı çünkü sağdaki vurdu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel maçtı. Çok zorlu maçtı. Rankımız da yüksek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.